Şimdi Hatay'a oynama imkanı verdi. Antalya'ya verdi. Bakın o gün Volkan Demirel Hoca kardeşimiz dedi ki hiç Galatasaray burada bu duruma düşürmedi. İşte o Hatayspor için çok büyük bir sıkıntı oldu. Ona izin verdi Galatasaray. İzin verdikleri süre içerisinde puan kaybediyorlar Galatasaray ve Fenerbahçe.
Evet.
Daha fazla puan olarak izin veren Fenerbahçe olduğu için 4 puan önde gözüküyor. Maç fazlasıyla 7 diyelim. Galatasaray'ın zaten Fenerbahçe'nin bir tanesi atmış 86 ton gol, bir tanesi atmış 89 tane, kaç tane attı?
89.
Heh. Yani o kadar gol atmışlar ki bu arada da üzülerek söylüyorum, rekorumuz gitti elimizden. 96 puan yaptı. Şu anlamda biz 36 maçta yapmıştık.
Evet. 19 takımlı sezon.
Galatasaray 35. maç rekoru kırmış oldu. Fakat tabii şu var. Normalden biraz da kendimi savundum. 3-4 maç fazla oynadılar. Ortalama maçlar 100 dakika olduğu için o zaman 2 değişiklik ve 90 olduğu için oradan bir kıvırayım hemen halledeyim işi.
Ama şöyle bir şey var hocam.
Fenerbahçe'de bu puanı geçecektir zaten.
Galibiyet ortalaması da olağanüstü. Yani hem Galatasaray 2.7'nin üstünde Galatasaray'ın.
Çok yüksek yani. Şimdi bakar mısın abi?
2.7
Geçen sene sezonun sonundaki son kaç hafta kazandılar bilmiyorum ama şimdi 18'de 18 yaptılar. 51 tane gol attılar. 51 kaç tane attılar? 51 gol attılar abi. 52 mi 51 mi gol attılar. Şimdi Galatasaray taraftası maça gidiyorsun. Kaç tane atacağız diye gidiyorsun.
son haftalarda özellikle.
Ben bugünkü farkı şurada görüyorum. Bilmiyorum haftaya nasıl yansır. Geçtiğimiz haftalara göre kötü bir parça, çok iyi bir parça. Burada çok iyi değil ama iyi parçayla, iyi bir oyunla domine ederek maç boyunca 2-0 ve 6-1'lik belki 9-1'lik bir skor ortaya çıkacaktı diye düşünüyorum. Ben ama averaj hesabının artık ben averaja kalacağını kesinlikle düşünmüyorum.
Sizin 88-89 sezonunda onu biraz önce Murat Açıkgözoğlu'yla baktık. 2.54'müş maç başına, yani olağanüstü bir ortalama. Ama bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe 2.7'leri gördüler.
Tabii. Ama tekrar söylüyorum hocam, 89'da maç bitiyordu. Zaten 80. dakikadan 85'ten sonra tabelada yazmazdı. 80'e kadar yazardı, 90 dakika gidiyordu. Şimdi 100-110 dakikalık. Nasıl iade etmiyor?
Ama bugün tabii biraz az verdi.
Şu anda da Fenerbahçe'de Galatasaray'da bizim o takımımızdan daha üretken oynadıklarını görebiliyoruz. Mesela Galatasaray'ın yediği gol sayısına baktığımız zaman bizim yediğimiz gol sayısından çok daha düşük.
Evet, 22.
Onun için gerçekçi olmak lazım. Geçmişte kalmış daha ama şunu söyleyebilirim aslında, bir daha bu olmayacak. Bir, 19 takıma düşüyor. Bir yıl sonra 18 takıma düşüyor. Değil mi?
Evet.
İki, bu kadar çabuk şampiyonluktan kopan iki büyük görmeyeceğiz. Bu kadar ya şu ne biliyor musun? Avrupa hesabı yapıyorsunuz. Kaç puanınız var? Sivas diyor ki ben Avrupa'ya gidebilir miyim? Kaç puanı var?
Bakalım.
48 mi? Yok, 45. Yok. 49.
948, 48.
Yok, 48.
Evet.
Kaç maç oynamış? 35. 105 puanda kaç puan kaybetti? 60 puan kaybetmiş. Avrupa hesabı yapıyorsunuz. Neden Karagümrük? Bana göre ligin ilk 6 takımından bir tanesi. Oynadığı oyun ve kadro kalitesi olarak söylüyorum. -2 ile acaba düşer mi diyoruz?
37.
Ama -2 ile de Avrupa'ya gider mi diyoruz? Bazı takımlara veya -1 ile.
Evet, daha yeni
Onun için yukarıdakiler, ortadakiler, ortadakilerin de iyileri Beşiktaş, Trabzon gibi. Diğerleri zaten acayip. Vasatlar var, Başakşehirler, Rize'ler falan. Onun dışındakiler işte
bu yılki ligin resmi.
evet. Bence şunu da söylemek istiyorum müsaadenle Murat'cığım.
Estağfurullah.
İstersen son bölümü teknik olarak çok fazla yorumlanacak bir durum değil. Kaan'ın Ayhan'ın da son dakika gol kovaladığı 1.92 maçın ilk yarısında 2'de ikinci 94 dakika yaşandı. Şimdi bir pozisyon var. Icardi'nin kendisine göre tırnak içinde haklı olduğu ve orada da tabii gol krallığı sevdası kadar bütün Galatasaray takımının nizamı oldu diye 5-1 iken itirazının konsantrasyonuna özleştiriyorum orada. Ya olabilir ya 5-1 olmuş zaten son dakika deyip geçebilirsin. Şimdi orada ben golün nizamı olduğunu gördüm. Hakem de ısrarla gördüm dedi, şöyle yaptı. Ben sonra benim odadaki televizyon bozulmuştu. Hemen salona gittim. Arkadaşlar sağ olsun hazırladılar. Gördüğümü söyleyebilirim. Arda şöyle gördü. Ben şöyle gördüm. Evet tuttu. Sonra eli havadayken Icardi gördüm.
Dokunuyor çünkü.
Bilmiyorum, arkadaşlarımız da muhtemelen öyle görmüştü. Fakat ben bir dikkatli baktım. Bunu değiyor. Icardi yolda ya. Böyle ayağını sokmak üzereyken eli evet tam kalkmak üzereyken hala teması vardı oyuncunun dokunduğunda. Yani dikkatli baktığın zaman kararın doğru olduğunu görüyorum. Şimdi buradan nereye geleceğim? Bugünkü VAR hakemi ilk kez varmış. Şimdi federasyona devam etmeyeceklerse de yeni federasyon veya şu an mevcut.
Yeni federasyon.
Bakın ne yapın yapın. Bir yıl kesinlikle ve kesinlikle ben mesela çok katılmazdım. Serdar Ali Çelikler, bizim Acun Ilıcalı falan bunlar bir kampanya başlatmışlar. Yabancı hakem, yabancı hakem. Ali Bey de aynı şekilde böyle söylemişti. Hatta bunları söylediği için de bence gelen hakemler içinde en ciddi sıkıntı yaratan Benjamin Alman Sivas'taki penaltı pozisyonu için söylüyorum. Ama onun dışında mesela bir tane Portekizli var. 3 tane maçını izledik. Karagümrük, Fenerbahçe.
Yapması gerekenleri yapıyor. Yanlış anlamayın. O kadar berbatmış ki bunda Türkiye Futbol Federasyonu yönetenlerin hakemler üzerindeki etkisinin ne kadar olduğunu görüyoruz. Şimdi Mehmet Büyükekşi falan Portekiz dinlemiyor. Karagümrük Fenerbahçe maçında İrfan Can'ın bir pozisyonu var. Maçın da iyi yöneten Kaan Hoca penaltıyı verdi. Öyle skor da kopmuş değil. Cırt dedi, gel buraya bir dakika dedi. Olmadığını gösterdi. Bakın yapması gereken bunu söylemiyorum. Hani Ahmet niye yapmıyor yapmaz demiyorum. İki, aynı hakem. Dün seyrettim Kayseri Karagümrük maçını. Ya bayılırım biliyor musunuz hakemlere? Atilla Karaoğlan iki tane penaltı pozisyonu oynattı Kayseri'de. Kritik bir maç. Buradan da oyuncu uzaklaştırıyordu. Karagümrük'te oyuncu vurdu topa.
Rakibine.
2 metre önündeki çarptı. Topu vururken savunma oyuncusu şöyle vurmuyorsun ya.
Evet.
Şöyle vurdu, böyle vurdu. O top da var ya çarptı buraya geldi mi?
Elini.
Hiç çağırmadı. Biz ne demiştik biliyor musun? Çağırması lazımdı da hatta Kayseri'de büyük o iki pozisyonu nasıl çağırmazsın? Burada var ya bir koyarlardı fotoğrafı. Böyle fotoğrafı bir koyarlardı. Bak eli açık. Ya burada ne penaltılar gördüm biliyor musun? Savunma oyuncusu topu uzaklaştırırken öbür tarafa tehlike sıfır. Oyuncu böyle yaparken burasına geldiği zaman bak eli açık. El açık abi. Doğal konumunda değil. Hakem yorumu. Ya hakem yorumu diye bir şey olur mu arkadaşlar? Penaltı mı değil midir? Tamam mı? Adam sanat yaptı. Ve Feghouli'de kırmızı kart pozisyonu oldu. İki oyuncu mücadele etti. Saliselik bir olay. Fevri davrandı. Vurdu. Bunu hani başkası da görebilir. Ama çocukların, bizim var hakemlerin kafa öyle gidik ki bakın ne yaptılardı kardeşler bugün? Sakin sakin maç yönetti. Karagümrük Hatay maçını söyleyeyim. Kritik maç. Kayseri sakin sakin yönetiyor. Hiç hakem konuşan başkan veya şeyi gördün mü? Görmedik.
Bir aydır.
Bu demek değildi ki Sivas Fenerbahçe maçında. Zaten Benjamin denen arkadaşı da bir daha çağırmadılar gördüğüm kadarıyla. Tabii ki Fenerbahçe burada mağdur olmuştur. Djiku'ya verse bak problem yok hani bir kanıt bulup da. Ama bu el o hakem neredeydi biliyor musun? 3 maça gitti. Bir Karagümrük Fenerbahçe, bir de geçen hafta Adana Demirspor Galatasaray maçında.
Galatasaray.
Oyuncu çıktı. Kafayı vururken burasını eli geldi şeyin. Kaan Ayhan'a. Emin ol dedik ki penaltı kardeşim nasıl verilmez?
Evet.
Oralı bile olmadı. Galatasaray içeride Pendik maçında bir gol yedi. Yukarıdan çıktı oyuncu vurdu kafayı. Biz o fotoğrafı koymuştuk. Hiç çağırmadı dahi. Bak muhatap dahi olmadı.
Onun için o hakemin 3 performansını gördüm. Hatta arada 41 yaşında baktığımda nazar değmez inşallah. Vallahi bu federasyon o arkadaşlar bir senelik iyi de para versinler. Otur birilerini getirsinler. Bu arkadaşlarımız, bizim çocuklarımız da bir yıl kendine gelsin.
Gelsin. Güvenlerini kazansın.
Devam etsinler ama şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'na bir soru soracağım. Bu haftanın en kritik maçı tartışmasız Gaziantep Hatay maçıdır. Bence Konya Fenerbahçe Galatasaray Sivas maçından daha önemli bir müsabakadır bu. Hatta Kayseri Karagümrük maçından. Peki sen niye Alper Ulusoy gidiyor buraya? Neden bu arkadaşlardan biri gitmiyor?
Yabancı.
Şimdi bir penaltı pozisyonu gördüm. Halil Umut Meral de hakem. Alper Ulusoy da vardı. Benim ölçülerime göre alakasız bir penaltı verdiler. Kaçırdı Maxim. O zaman aklına ne gelir? Bak Antepli'ye başkan. Ya bugün Türkiye'de en önemli maç dersen Gaziantep Hatay maçıdır. Yenen düşüyor. Hani gol atan galip diyorduk ya. Gol yiyen mağlup olacak bir maçtı. Zaten sıkıntılı bir dönemde yaşıyoruz. Ve zaten de hakemler de bir rahatlamış. Bak görüyorum hakemler rahatladığını.
Evet, güven artık.
Sen geçen hafta söyledin, sonra dikkatli izledim. Ben yani yabancı hakem meraklısı bir insan değilim. Orada da çok yanlışlar oluyor. Eğer bunlardan ders çıkarılacaksa, ama bir parantez açayım. Ben Anadolu kulüplerinin yerine olsam paralarını ben veririm. Kesinlikle ve kesinlikle bu hakemleri getirtirim. Bugüne kadar neler olmuş Türkiye'de ya? O hani var kayıtlar açıklandı ya. Önce Fenerbahçe bir açıkladı Tete'nin pozisyonunu.
Evet. Hissiyattan verilen
Sonra Erkan Engin Cihan diyaloğunu gördük. Bunlar gözüken. Demek ki gözükmeyen neler olmuş. Ne varlardan penaltılar gelmiş. Her iki takım içinde söylüyorum. Onu söyleyeyim. Galatasaray içinde, Fener içinde veya başka takımlar içinde. Şimdi bakın. Karagümrüklü Feghouli'yi çağırırken Süleyman Orman ya federasyonda çok güçlü. Veyahut da Kayseri'nin lehine çağırmamışken iki tane penaltı pozisyonu, bu Kayseri'de işte siyasi güçleri var falan. Öyle anlamaz ki adam. Gelmiş buraya Lizbon'dan binmiş. Geçen hafta da Braga'da maç yönetmiş. İnşallah umarım böyle kalır. 1000 veriyorsa 2000 verin. Bir yıl bu bağlayın.
bir sene bağlayın.
Ha, diğer maçlarda serpiştirin maçın önemine göre. Yani bugünkü Antep Hatay maçı gibi vermeyin de bakın Halil Umut Meral ne kadar doğru kararsa ama Alper'den bir uzaklaştırın onları. Yanlış bir şey mi? Değil. Antep Hatay için değil. Çünkü Avrupa'da bu iki arkadaş birlikte Avrupa Şampiyonası'na gidiyorlar.
Evet.
Birisi var da uyumu vardır diye. Buna ben eyvallah diyorum. Ama bugün Fırat Hoca Arda kardeşler FIFA hakemi yardımcıların olmadığını, yanlış olduğunu söyledi. Katılıyorum. Kaldı ki bugün fena da yönetmedi çocuklar. Ama bu hassasiyetleri bu hakemler o yüzden geldiği için verirsin abi. İstanbulspor, Adana Demirspor. Ver.
Atıyorum bir tane maç söyle. Dandik maç bir sürü. Başakşehir, Kasımpaşa. Yok dördüncülük, üçüncü. Bana ne abi? Ver. Hepsini ver demiyorum. Ama bu oyuncu yani bu Süleyman Hurma güçlüdür.
Bu tabii ölüm kalım maçı ya.
Kayseri Başkanı güçlüdür. Ali Koç mahveder beni. Yok Dursun Galatasaray bizi mahveder.
Bunları düşünmeyecek.
Düşünmeyecek. Demek ki o eleştiride bulunan arkadaşlarımız da veya Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Bey de haksız değillermiş. Hoş, tek sıkıntılı karar <laughs> Fenerbahçe'nin aleyhine oldu ama bu bizim, ağır konuşmak istemiyorum. Bizim federasyon ve 3-5 yıldır devam eden bu hakem işlerinin bu yıl daha da yoğunlaşmasının sebebi hakemleri siz hiçbir şey söylemenize gerek kalmadan yönlendirdiğiniz için.